Herkese merhaba arkadaşlar. Nana uyumaya çalışırken onun güzel gözlerini düşüneceğini söyledi. Yaman Nana'yı yanlış anladı. Yaman önce Nana'nın kendisine iltifat ettiğini düşündüğünde Yaman'ın gözleri yuvalarından adeta çıkacaktı. Yaman'ın gözleri kocaman oldu. Neyse ki sonunda Nana'nın Yusuf'tan söz ettiği ortaya çıkacak. Nana ve Yaman'ın küçük küçük tartıştığı, didiştiği sahneler oldukça eğlenceli. Yaman bulmacadaki şiiri okuyacak, Nana'nın adeta aklını başından alacak. Yaman bu aralar işi gücü bıraktı, Nana'ya bakıcılık yapıyor. Diğer tarafta İdris ve İdris'in saz arkadaşları Nana'yı öldürmek için yeni kötülükler ve yeni planlar yapacak. İdris'in sonu Nana ve Yaman aşkı başlamadan hemen önce gelmeli. Aksi halde Yaman ileride büyük hayal kırıklığı yaşayacak. İdris'in artık yaptıklarının cezasını çekmesinin vakti geldi de geçiyor. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yusuf ve Nana yavru bir köpek buldu. Yusuf ve Nana bu köpeği sahiplenmek isteyecek. Bu köpek konağa boşuna gelmedi arkadaşlar. Kesin köpek kaybolur, Nana köpeği aramaya gider ve karşısında İdris'i bulur. Ya da aynı şey Yusuf'un başına gelebilir. Halit yakında Nana'ya tekrar telefon edecek. Halit Nana'ya Aziz'in mirasından söz edecek. Aslında Nana'nın tüm ipuçlarını birleştirmesi ve İdris'in gerçekte Aziz'i öldürdüğünü anlaması gerekiyordu. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, videomuzu beğenip küçük bir yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.